Ben işin iki boyutunun olduğunu düşünüyorum. Bir tanesi e, gidişata uyum sağlamak. Diğeri ise gidişata yön vermek. Biz şu anda pandemi yaşadık, dijital dönüşüm yaşıyoruz ve elbette ki gidişata uyum sağlıyoruz. Ne yapıyoruz? İşte sağlık e, poliçelerinin e, dijitalden yapılması, ondan sonra hasarların e, uzaktan e, tespit edilmesi gibi kendimizi dönüştürüyoruz. Dijital poliçeler yapacağız, şunu yapacağız, bunu yapacağız. Ama gidişata yön vermek başka bir şey. Gidişata yön vermek için bir makro bir hedef olmalı. Yani sektör nereye gitmek istiyor? Elimizde bazı böyle sloganvari maddeler olmalı. Mesela işte iki bin yirmi üçte e, dijital, bütün poliçeler dijital olsun. Veya işte D A S'sız konut kalmasın. Veya işte brokerlar sibere ve parametrik sigortalara yoğunlaşsın, acenteler başka tarafa gibi. Yani burada uzmanlaşmayı önemsemek önemli ve e, katkıyı önemsemek önemli. Yoksa sadece dijitalleşmek bizi bir yere götürmez. Biz aynı oyunu, aynı dinamiklerle oynayacaksak eğer dijitalleşerek oynayacağız. Yani yine gideceğimiz yer farklı bir yer olmayacak. Bunun bir anlamı yok. Aynı oyunu dijitalleşerek oynamanın bir anlamı olmadığı için ben diyorum ki oyunun modelini değiştirelim. Yani biz artık böyle sadece trafik ve kasko konuşan, sadece komisyon ve prime odaklanan bir e, sektör olmak yerine, yani birbirimizle farklı şekilde dayanışarak, birbirimize güç birliği yaparak ve bir hedef çerçevesinde önümüze bir hedef konulmuş şekilde oraya gidelim diyorum. Yani anlatmak istediğim e, gidişata yön vermemiz gerekiyor ve oyunun dinamiklerini değiştirmemiz gerekiyor. Aksi halde aynı oyunu dijitalleşerek oynamanın e, hiçbir mantığı yok diye düşünüyorum.